Arkadaşlar, Tak Tak kanalına hoş geldiniz. Bugün operasyonlarımıza devam ediyoruz. Bugün Vagos ve Lost adına bir operasyonu bozacağız. Kokain operasyonu, şimdi gidiyoruz.
Gördüğünüz gibi burada hepsi. Allahu Ekber deyip dalıyoruz. Allahu Ekber. Dalın. Eller havaya, donlar aşağı bebeler. Oo, kaçıyorlar. Kaçıyorlar. Merkez bize destek hava birimleri lazım. Hemen acil destek. Hedefler kaçıyor. Arabaya binin. Bunlar nasıl asker? Onu da çözemedim ben. Böyle bir asker yok yani. Böyle bir Türk askeri olamaz. Binsene arabaya. Geri zekalı. Suriyeliler gibi kaçtılar ya. Denize menize her yere girdiler. Buraya gelin sizi lanet olası pislikler. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kaçamazsınız. Adamlar ölmüyor, evet. Şu an adamların ölümsüzlüğü bulduğunu anladık. Bunun için yani ne diyelim, öldürmeyen Allah öldürmüyor. Adamlar ölmüyor. Sadem salak gibi gülmeyi kesersen arkadaşım. Mal gibi gülme, arkadan ses geliyor.
Kusura bakmayın.
Sadem biraz bugün sinirleri bozuk, o yüzden gülüyor. Kusura bakmayın. Adamlar ölmüyor, evet sayın seyirciler. Biz denize uçtuk, adamlar ölmüyor. Oha yani, bir şey demiyorum ben başka. Oha. Adam abdest almış da gelmiş şu tepedeki yani. O kadar devrilince hiçbir şey olmadı. Bari birini tutuklayalım. İnin lan. Beyler adam ölmüyor. Koşun. Evet, bu arada benim biraz süper güçlerim olduğu doğrudur. Lan hadi. Bir yüzecek ama var ya. Uç lan, uç daha iyi, uç daha şerefli oraya. Bıçakla kovalıyor ya. Ben böyle aklı var ya. Şimdi YouTube olmasa küfür edecektim. Küfür edeceğim, YouTube kapatacak videoyu. Nerede lan o? Ha. Beyler adam ölmüyor. Adam ölmedi. Evet, operasyon başarılı. Kaçırdık hepsini. Bütün şeyler elimizde. Dur arabayı. Ya bu araba bizi kurtarmayacak. Biz hemen bir şey yapalım. En azından bir helikopter falan bir şey. Dur bakalım. Tabii böyle salak salak menü yapan insanlar olunca.
Buradan hemen helikopterleri buluyoruz. Helikopter burada. Bize anca şu kurtarır gibi geliyor. Nerede o? Benim bakayım. Hadi hadi. Adamlar kaçtı ama hadi. Lan hadi. Şükür binebildiler. Gidiyoruz. Ve bir bombalama. Hedeflerimiz gözüktü. Hedef etkisiz hale getirildi. Ben dedim hacı. Yani hava desteksiz olmaz dedim. Temin duydunuz, merkezden destek istedik. Bir Allah'ın kulu takmadı bize. Ama bak, hava desteği oldu mu nasıl pat küt indiriyoruz adamları. Öncelikle şu pislik, yani şurayı bir yok edelim. Şu getirdikleri pislikleri. Bu ne lan? Sana kaç kere dedim sana şu mod menüyü kapat. Allah'ım ya Rabbim ya. Amatörlerle çalışırsanız böyle olur. Ya siktir git, onu vurmak istemiyorum. Adam ölmüyor ama, anlamıyor musun? Roket füze fırlatıyorum, ölmüyor. Evet, arabaları bile kırılmıyor adamların. Yok böyle bir şey. Ölümsüzlükte son nokta yani. Adamlar arabalarını böyle ölümsüz yapmışlar. Ben en iyisi gideyim polise dalayım ya. Sikerim ama. Böyle devletin amına koyayım. Ne askerinde hayır var. Ne de suçlusunda. Suçluyu tutuklayamıyoruz yani. Böyle bir şey yok ya. Böyle devletin ben... Amerika'ya savaş açıyoruz şu an. Evet. 4 kafadar. Amerika'ya savaş açıyoruz. Bir dakika. Evet, 10 tane menüyle çalıştığımız için. Şunu kapatalım. O değil lan bu. Aynen böyle işte. Savaş başlıyor. Bak.